Neredeyse köpek yiyecekti bizi. Öyle her yere burnu sokarsan böyle olur tabii. Haddimizi bilmiyoruz üstad. Şimdi nasıl sokmayayım? Nasıl yani? Bak şimdi bak. Tarih değil mi bu? Tehlikeli bir şey yok en azından. Kümes. Muhteşem. Vallahi biz galiba Sıla-i Rahim'i fazlaca özlüyoruz galiba. Her yerinde bir eser. Burası tabii köyün içerisinde kalmış bu ama vatandaşlar tabii bu işten şikayetçi mi yoksa memnun mu bilmiyoruz. Ancak her yeri bir eser mübarek. Her tarafı başka bir eser. Anlam verebilmek mümkün değil. Çok güzel.